Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu senenin son denemesiyle karşınızdayım. Yarın sınava gireceksiniz. O yüzden bu denemede sizde ufak ufak kuralları hatırlatıcı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Voleybol, hentbol ve basketbolla ilgili ufak notlarla beraber ilerleyeceğiz. Yarın içinde şimdiden başarılar arkadaşlar. Kendinizi ve ailenizi mutlu etmeyi unutmayın. Öğrencileriniz sizi bekliyor öğretmenlerim. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Hemen birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soru bir voleybol sorusu. Hemen inceliyoruz soruyu. Türkiye ve Çin mücadelesinde servis kullanma hazırlığı yapan Ebrar Karakurt çizgiye basmıştır. Ama hakem o anda Çin'in diziliş hatası yaptığında fark etmiştir. Hakemin kararı hangi yönde olacaktır? Arkadaşlar bu çok aslında basit ve hatırlatıcı bir soru. Hemen şıkları inceleyelim. A şıkkı hakem oyuna devam ettirir diyor. Tabii ki de ettirmez. Bir hata var burada. Fark etmiyor. İkisi aynı anda mı yapmış, farklı farklı mı yapmış? Bunları değerlendireceğiz. Ama bunların ufak bir sırası vardı, nüshası vardı. B şıkkına bakıyoruz. Çin için pozisyon hatası yaptığını değerlendirip ceza verilir. Bunu geçelim. C şıkkı Türkiye için servis atma hatası yaptığını değerlendirip ceza verir. Bunu da geçelim. D şıkkına bakalım. D şıkkında her iki takım da hata yaptığı için her iki takıma da ceza verilir. Her iki atımda yaptı değil, bir tanesinin öncülüğü vardı arkadaşlar. Yani bir tane hata affedilmiyordu. İlk başta o hata değerlendiriliyordu. Unutmayın. Daha sonra her iki takım da hata yaptığı için oyun devam eder diyor. Oyun devam etmez, hata değerlendirir. Peki hangi hataya ilk önce bakılıyordu? Servis atma sırasında arkadaşlar ilk başta her zaman servis atan kişinin yaptığı hataya bakıyordu arkadaşlar. Servis atıldıktan sonra ise pozisyon hatasına bakılıyordu. Bunu da unutmayın. Ama burada ne diyor? Ebrar Karakurt çizgiye basmıştır. Yani daha servisi atmadan hata yapmıştır. O yüzden ilk servisi yapan hata değerlendirilir. O yüzden Türkiye için servis atma hatası yaptığı değerlendirilip ceza verilir arkadaşlar. Bunları da unutmayın. İlk başta servis cezası verilir. Voleybolla ilgili bunu unutmasını sevinirim. Şimdi ikinci soruda beraberiz. İkinci soruda aşağıdakilerin hangisi hücum vuruşu hatası değildir diyor. Hücum vuruşu ile ilgili bir iki tane bilgi vardı. O bilgileri bilsek rahat bir şekilde aslında yapılabilecek bir soru. Hemen soruyu inceleyelim. A şıkkında bir oyuncu rakip oyuncu boşluğunda topa vurursa, bildiğiniz üzere rakip oyuncunun boşluğunda hiç kimse vuramıyordu topu arkadaşlar. Bu direkt bir hata oluyordu. O yüzden bir hücum vuruşu hatasıdır bu. Daha sonra B şıkkını inceliyoruz. B şıkkında geri at oyuncusunun ön bölgeden hücum vuruşu yaparsa ne demiştik? Bir çizgi var. O çizginin arka tarafından doğru vurması gerekiyor. Ön taraftan vuramıyordu arkadaşlar. Geri hat oyuncusunun, unutmayın. O yüzden B şıkkı da bir hataydı. C'ye bakıyoruz. Libero oyuncusu file üst kenar çizgisinden vuruş yaparsa bu da bir hatadır. Libero oyuncusu hücum vuruşu file üst kenarından yapamıyor. Ama neydi? File alt kenarından yapabiliyordu. Yani böyle bir parmak pas stilinde karşı tarafa atar topu atabiliyordu ama hücum vuruşu yapamıyordu. Zıplayamıyordu. File üst kenarından vuramıyordu arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim.
Daha sonra D şıkkına bakıyoruz. D şıkkında rakip servisinin karşı hücum vuruşu yaparsa. Ne diyorduk? Servise karşı blok yapılmaz, hücum vuruşu yapılmaz. Bunlar hatadır arkadaşlar. O yüzden D'de yanlış. Daha sonra E şıkkına bakıyoruz. Geri at oyuncusunun arka bölgeden hücum vuruşu yaptıktan sonra ön bölgeye düşerse. Bunda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunda bir hata yok. Neydi? Geri taraftan, geri bölgeden vuran arka hat oyuncusu arkadaşlar ön tarafa doğru düşebiliyordu. Hiçbir problem yoktu. O yüzden hücum vuruşu hatası değildir. İkinci şık, e, ikinci sorumuzun şıkkı E arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Hemen üçüncü soruyla inceleyelim arkadaşlar. Üçüncü soruda oyuncu değişikliği ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Oyuncu e, değişikliği ile ilgili de çok kısa kısa bilgiler bildiğinizde rahat bir şekilde yapılabilir. Hemen inceleyelim. A şıkkı. Bir sette en fazla altı oyuncu değişikliği yapma hakkı veriliyordu. Evet, altı oyuncu değişikliği yapma hakkı veriliyordu. Bu doğru. B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında sakatlanan oyuncu yerine altı değişiklik hakkı da olmasına rağmen değişiklik yapılır. Evet, bunlarla ilgili bir istisna vardı. Sakatlanan, hastalanan, mesela yanlış hatırlamıyorsam bir voleybol maçında bir oyuncu istifrit etmişti arkadaşlar. O yüzden e, oyuncu oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Bu bir oyuncu değişikliğine kabul olmamıştı arkadaşlar. Dikkat edelim. C şıkkına bakalım. C şıkkında libero arka hat oyuncularından biri yerine girebiliyor. Sınır yoktur. Evet, sınırı yoktur libero oyuncuların arka hat oyuncuları yerine girebiliyor. D şıkkına bakalım. Bir maçta en fazla altı oyuncu değişikliği yapma hakkı verilir. E, bu nedir arkadaşlar? Bir kelime oyundur. Bakın normalde bir sette ama burada bir maçta demiş. O yüzden yanlış cevabımız bu olacaktı. Son soruya bakalım. Birden fazla oyuncu aynı anda değiştirilebiliyor. Evet, birden fazla oyuncu aynı anda değiştirilebiliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. E, kelime oyunu yapmayı Ö S Y M çok sever. O yüzden dikkat edelim. Bir maç bir set. Bir sette altı oyuncu değişiyor ama bir maçta değişmiyordu arkadaşlar. Evet, şimdi bir hentbol sorusuyla beraberiz. Hemen soruyu okuyalım. Hentbol mücadelesinde bir sporcu rakibin antrenörüne sinirlenerek tekme atmış ve daha sonra rakip oyuncuya küfürler etmiştir. Hakemler ise ceza olarak kart göstermiştir. Aşağıdakilerin hangisi bu kartın rengidir? Zaten e, dört tane yaklaşık kartımız vardı hentbolda. Kırmızı kart, mavi kart, yeşil kart, sarı kart. Beyaz kart yoktu. Zaten bu şıkkı eliyoruz. Diğerlerine bakalım. Kırmızı kart evet e, oyundan çıkartıyordu ama o oyun için e, çıkartıyordu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sportmenliğe aykırı bir şekilde olunca kırmızı kart çıkarılıyordu. Ama bundan daha ağır bir kart vardı arkadaşlar. Bakın burada küfürler etmiş. Hakeme, e, rakibin antrenörüne saldırmış. Bu direkt bir mavi karttır. Bu direkt bir yazılı e, yazılı rapor karttır arkadaşlar. Bu yaklaşık üç maç ceza alıyordu. En az üç maç arkadaşlar. Ondan sonra da değerlendiriyorlardı duruma göre. O yüzden bunu unutmasını sevinirim. Kırmızı kartta sportmenliğe aykırıdan doğru oyun dışı. Sarı kartta biraz daha hafif faullerde verilen kartlardı arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Gelirse yeşil kartta gelebilir. Dikkat edelim. Mavi kartta yazılı rapor kartonu olduğunu unutmayalım. Şimdi beşinci soruya bakıyoruz. Yine bir hentbol sorusu. Aşağıdaki durumların hangisinde kaleci atışı verilmez diyor arkadaşlar. Hemen inceleyelim.
A. Hücum eden takım oyuncusu kale sahasına girerse. Evet, kale sahasına girdiği anda hücum vuruşu ve şey kale atışı veriliyor. Bunu unutulmasın. Direkt rakipten bir kişi kale sahasının içine girdiğinizde kale atışı veriliyor. B şıkkına bakalım. B şıkkında top kaleci sahasında hareketsiz kaldıysa. Evet, top geliyor geliyor kaleci kale sahasında duruyor. Bu şekilde olduğunda topun kaleci atışı veriliyor arkadaşlar. Topa kimse dokunamıyor kaleci dışında. C şıkkına bakalım. C şıkkında top kaleci sahasında yuvarlanırken rakip oyuncu dokunduğunda. Evet, rakip oyuncu kale sahasındaki topa dokunamıyor. Dokunduğunda kaleci atışı veriliyordu. D şıkkını inceleyelim. Top kaleciye çarparak kale arkasından dışarı giderse. Evet, bu da kale atışı veriliyordu. Unutmayın arkadaşlar. Top kaleciden çıkarsa kale atışı, eğer savunmadan çıkarsa korner veriliyordu. Bunu da unutmazsanız çok sevinirim. Kalecinin bir istisnası var. Top oyuncuya çarparak kale arkasından dışarı giderse ne demiştik? Top oyuncuya çarparsa köşe atışı veriliyordu handbolda. Bu yüzden bunu unutmazsanız çok sevinirim. O yüzden E şıkkı doğru cevap olacaktı. Kale atışı verilmiyor. Köşeye atışı veriliyor. Şimdi altıncı soruyla beraberiz. Bir pas çeşidi sorusu. Basketbolla, e, handbolla ilgili bir pas çeşidi sorusu. E, gelebileceğini düşünüyorum. Şut, pas, e, bunlara çok takıntılı Ö S Y M. O yüzden dikkat edelim. Pas uygulanırken baş öne eğilmez. Sağ veya sol elle pas atılır. Atılacak bölgeye bakılıyormuş. Bu pas şeklinde savunma oyuncusu kale atışını bekler. Hareketi iyi uygulandığında etkili bir pas çeşididir. Bu nedir aslında? Geçen sene bakın gelen bir soru atış sorusuydu. Ee, bir bilek atışı yanlış ya da yana düşerek bir atış sorusuydu. Bu sene de pas sorusu gelebilir. O yüzden dikkat edelim. Bakın burada hemen inceleyelim. Pas uygulanırken baş öne eğilmiyormuş. Yani dik bir şekildeymiş. Sağ veya sol elle pas atılıyormuş. Bu şekilde arkadaşlar sağ veya sol elle atıldığından bahsediyor. Bu pas şeklinde savunma oyuncusu kale atışını bekliyormuş. Hareket iyi uygulandığında etkili oluyormuş. Bu aslında birazcık da açıklamalı olabilirdi arkadaşlar. Benim bu, bu şekilde bir açıklama yaptım. Direkt bunların tek tek inceleyeceğiz sizle. Aslında baş öne eğilmediğinden, sağ solda atıldığından, yani bu şekilde atıldığından size direkt bir ense pası gelmesi gerekiyor aklınıza arkadaşlar. Bunun birazcık daha detayını Ö S Y M sorabilir. Ee, o yüzden bakın ben sizlere diğerlerinin hepsinin videosunu da göstereceğim şimdi. Bakın göğüs pas bu şekilde çift elle atılıyor. El içi pas yere sektirilerek atılıyor yan taraftan. Daha sonra arkadaşlar e, bilek pas gördüğünüz gibi bilekten yana doğru atılıyor arkadaşlar. İki oyuncuyu görüyorsunuz yanlara doğru atıyorlar bileğinden doğru. Enseden pas bakın arkadaşlar direkt ensesinin arkasından doğru döndürüyor. Bakın arkası, ensesinin arkasından doğru atıyor. Arkadan pası da arkadan mutlaka bir kere sekmesi gerektiğini unutmayın. Arkadan pas da bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Bunları bilseniz sizin için yeterli olur. Pas çeşitleriyle ilgili gelen soruyu kaçırmazsanız. Eğer e, unutursanız tekrar videoyu izleyip devam ettirirsiniz. Şimdi yedinci soruyla beraberiz. yedinci soruda bir basketbol sorusu. Basketbol sorusundaki kuraldan bahsediyor. Hangi kural sekiz saniye kuralı için yanlış bir bilgidir diyor. Hemen soruyu inceleyelim. A. Geri sahadaki oyuncu canlı top kazandı. Evet, geri sahada e, geri saha oyuncusu topu kazandığında sekiz saniye başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde doğru şıkkımızdı. B'ye bakıyoruz. Top oyuna sokulurken top geri sahadaki bir oyuncuya temas ettiğinde. Evet, temas ettiği anda arkadaşlar topu aldığı anda sekiz saniye başlıyor. Unutmayın top geri sahadaysa.
Ee, geri, C, geri sahadayken oyuncu sakatlandığında sekiz saniye periyodu kaldığı yerden devam eder. Evet, neydi? altı saniye kalmıştır. Oyuncu, kendi oyuncu sakatlanmıştır. Hakem durdurmuştur. Tekrar altı saniyeden devam eder arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sonra D'ye bakıyoruz. Geri sahadayken hava atışı durumunda top kazanıldığında sekiz saniyeden başlar. Hayır. Top sekiz saniyeden başlamıyor. Geri sahada top arkadaşlar bir top kapma mücadelesi var. O ara top sizde. Hakem hava atışı veriyor. To, eğer altı saniyedeyse altı saniyeden tekrar başlıyor. beş saniye ise beş saniyeden başlıyor. O yüzden bu bilgi yanlış bir bilgidir arkadaşlar. E şıkkına bakıyoruz. E şıkkında geri sahada top dışarı çıktıysa sekiz saniye periyodu kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Evet, top dışarı çıktıysa beş saniyede kalsa dört saniyede kalsa top dışarı çıktığında geri sahadaysa sekiz saniye kuralı başlar. Peki sekiz saniye kuralı neydi arkadaşlar? Hepsinden bahsettik de sekiz saniye geri hat oyuncusunun orta bölgeye geçmesidir arkadaşlar. Orta bölgeyi sekiz saniye içinde geçmesi gerekiyor. Ön tarafa geçmesi gerekiyor. Bu da sekiz saniye kurallarından biridir gelebileceğini de düşünüyorum. Şimdi sekizinci soruyla beraberiz. sekizinci soruda bir direkt bir şey basketbol sorusu. Cezalarla ilgili bir soru. Hemen soruyu okuyalım. Bir basketbol oyuncusu aşağıdaki hangi durumlardan diskalifiye kalır diyor. Diskalifiye olur diyor yani arkadaşlar. Hemen nasıl diskalifiye oluyordu? Ee, şıklara bakın arkadaşlar. üç teknik faul aldığında hayır değil. üç sportmenlik dışı alındığında değil. iki sportmenlik bir teknik aldığında değil. bir sportmenlik iki teknik aldığında değil. bir sportmenlik bir teknik aldığında ceza alıyordu. Peki diğerleri neydi? iki sportmenlik aldığında da e, diskalifiye oluyordu. Ya da iki teknik faul aldığında. Ya iki sportmenlik ya iki teknik olacaktı arkadaşlar. Ya iki sportmenlik ya iki teknik ya da bir sportmenlik bir teknik aldığında oluyordu. Hocam peki sportmenlik ve teknik faul neydi? Teknik faul arkadaşlar temassız yapılan faullerde itirazlar olabilir. E, seyircilere hareketler olabilir. Bu şekilde ya da gözünün önünde böyle bu şekilde oynaması da bir arkadaşlar teknik faule giriyordu. Sportmenlik neydi? Sportmenlik de arkadaşlar e, sert yapılan faullerden bahsediliyordu. Topla bir alakası olmayan faullerde. Ya bu da temaslı oluyordu arkadaşlar. Sportmenlikle tekniği bu şekilde ayırırsanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, dokuz senenin son sorusu geldi arkadaşlar. Senenin son sorusuyla beraber sizleri sınavda uğurlayacağız şimdi yavaş yavaş. dokuzuncu soruda çembere yakın noktadan uzun boylu savunma oyuncularına karşı özellikle pivot ve forvet oyuncularının tarafından kullanılan bir teknik olduğundan bahsediyor. Atışın rakipten uzak el ile yani vücudun topla rakip oyuncu arasına sokarak omzun üzerine sıçrayarak atılan atıştır diyor arkadaşlar. Direkt size bir atış soruluyor. Bakın burada atışta ne diyor? Atışın rakipten uzak olması gerektiğinden bahsediyor. Ve e, el ile vücudun topla rakip arasında. Yani bu nedir? Bu rakiptir arkadaşlar. Bu biziz arkadaşlar. Top neredeymiş? El ile yani vücudun topla rakibinin oyuncusunun arasına sokarak. Top da buradaymış arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bir atıştan bahsediyor. Bu neydi arkadaşlar? Bu çengel atıştı arkadaşlar. Bu yüzden bunu unutmazsanız sevinirim. Atışlarla ilgili de basketbolda sorabilir. Peki diğerleri neydi? Hemen diğerlerine bakalım ne olduğuna.
Tek atış arkadaşlar, zıplamadan durarak atış arkadaşlar. Bu bakın çengel atışı gördünüz mü? Geliyor geliyor geliyor. Burada rakip olduğunu düşünün. Bakın rakiple topun arasına giriyor arkadaşlar oyuncu. Bu şekilde çengel atış atıyor. Uzun boylulara göre yapılıyordu. Genelde sıçrayarak atışta buru arkadaşlar. Gördüğünüz üzere geliyor. Klasik atıştır. Bu durarak atış. Bir de turnike atış vardı. Bildiğiniz üzere üç adımla beraber ilerliyordu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben size bilgileri arkadaşlar kısa ve net bir şekilde oyalamadan, size gereksiz bilgileri sunmadan ilerletmeye çalıştım. İnşallah sınavda başarılı olacaksınız. Ee, rahat bir şekilde hem kendinizi hem ailenizi hem de akbabalarınızı bir e, sistem olarak göstereceksiniz sonuçlar arkadaşlar. Sizler zaten öğretmensiniz. Sadece bu sınavla kendinizi maalesef belirlemeniz gerekiyor ülke şartlarında. Şimdiden arkadaşlar başarılar diliyorum. Ee, yarınki sınavda istediğiniz sonucu elde edeceksiniz ve öğrencilerinize kavuşacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.